Herkese selam panlarım. Bugün karakter bilgilerimi göstereceğim. Şimdi boy olarak benim boyum şöyle uzun bir boydayım. Şu ten renginin şöyle birazcık şöyle şöyle olması gerekiyor. Şimdi saça geldik. Saçı kadınlar kısmında şu Toca Life Queen'in saçından. Ama benim zaten karakterim de Toca Life Queen'e benzemiyor. Saç rengi böyle biraz açık kapalı gibi. Şöyle. Sonra gözlerim. Gözlerim böyle. Neyse devam edelim. Burnum, burnum, burnum. Evet burnum. Burnum şöyle. Burun, ay. Benim burnumun rengi şunun şöyle sonuna kadar. Şunun şu sonuna kadar. Sonra kaşlarım zaten gözükmüyor. Hemen rengi seçelim. Rengi böyle. Şöyle en koyusundan. Şimdi sıra ağza geldi. Ağız. Benim ağzım farklı. Ağzım buydu sanırım durum. Evet pandalarım, ağzım böyle. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi sıra geldi çillere. Çilim var. Çilli kız derler bana. Çilim gördüğünüz üzere şu. Şunun şöyle en koyusu. Şunun en koyusu. Şimdi geldik sıra şuna. Benim şeyim bu. Bu da böyle. Evet. Şimdi elbise istediğinizi seçebilirsiniz. Ama ben seçecek olursam hangisini seçerim? Ben de en çok böyle elbise kısmında kalıyorum. Bir sürü güzel elbise var ama ben seçemiyorum. Seçim yapamıyorum çünkü hepsi çok güzel. Ben olsam bunu seçerdim, evet. Toka olarak da bunu. Evet hanımlar, benim videom bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.